Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Zekeriya Mercan, kanalıma hoş geldiniz. Veteriner teknikeriyim. Bugün doğada hayvanlarımızı otlatmaya getirdik. Hayvanlar ne tüketir? Biraz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle melez ırklar doğa şartlarından daha fazla faydalanabilmekte. Yani tabiri caizse taştan yumuşak her şeyi tüketebilir hayvanlar arkadaşlar. Meşe yaprağı, söğüt yaprağı. Mesela bu işe yeni başlayan arkadaşlar diyebilir. Hayvanlar, büyükbaş hayvanlar söğüt yaprağı tüketir mi? Yani genelde keçilerin ilgisi ağaçlara karşı biraz daha fazladır. Ama yok arkadaşlar. Gayet iştenlikle ve keyifle tüketiyorlar. Bak buzağımızı görüyorsunuz. Hayvanlarımı bu çayır arazisinde yukarı merada otlatırken komşumuz buradan kışlık odun ihtiyaçları için yukarı köylerden arkadaşlara odun satmış. Odun satınca da ben devrilen söğüt yapraklarını götürmediler. Götürmeyince ben de hayvanlarım yesin böyle değerlendirdim arkadaşlar. Büyükbaş hayvanlar doğadaki bütün şartları, imkanları kullanabilirler arkadaşlar. Hayvancılıkta karlılık maksimum olarak meradan en fazla nasıl hayvanlarımızı besleriz, kondisyonunu nasıl düzeltiriz, verimliliklerini nasıl artırırız, bedava hayvan bakmak arkadaşlar. Belki akşama kadar böyle götürdüğümüz zaman hayvanlarımızın eve gittiklerinde yem ihtiyaçları çok azalıyor gerçekten. Yani böyle orman arazisi, meşe yaprakları olan, merası olan arkadaşlar meradan faydalansın arkadaşlar. Bunu ben şeye benzetirim. Mesela bir yerde çalışıyoruz maaş karşılığında ve sürekli dışarıdan bir şeyler yiyoruz. Sabah kahvaltısını dışarıda yapıyoruz. Öğlen yemeğini dışarıda yiyoruz. Akşam yemeğini dışarıda yiyoruz. Kendi evimizden bir ihtiyaçlarımız olmadığı için, örnek veriyorum, bir bütçemiz var. 50 bin lira maaş aldığımızı farz edersek ya da 30 bin lira örnek veriyorum. Yani kendinize göre hesaplamanızı yapabilirsiniz. Sürekli sürekli dışarıdan yediğimiz zaman böyle bir karlılığımız olmuyor arkadaşlar. Çünkü yemek ihtiyacımız artıyor. Ama kendi evimizden maddeleri satın alıp da yiyecekleri, domatestir, biberdir, böyle ettir. Kendi evimizde yaptığımız zaman yemek masrafımız ortalama %25-30 kar ederiz. Büyükbaş hayvanlar da aynı şekilde sürekli fabrikadan yem satın alarak bu işin arkasına güdülmez ve karlılığı çok düşük olur. Yani biz bu hayvanlardan süt geliri elde etmediğimiz için bizim karımız bu buzağlar oluyor. Mera işiyle uğraşan arkadaşlar yaylada sütü sağma gibi imkanları olmadığı için ya da mesela bir arkadaş yeni bir işe başladıysa süt işiyle ilgilenmesi biraz zor olur. Süt hayvanının hastalıkları fazla oluyor. Meme iltihabı, mastitis, ondan sonra iltihaplı hastalıklar, rahiminde iltihap olabiliyor. Ya o yüzden süt hayvanının ilgilenmesi biraz daha maksimum verimlilik elde ettiğimiz için doğal şartlarından çıkarıyoruz.
Yani bir süt hayvanı gelip de burada söğüt yaprağı yiyerekten ya da meşe yaprağı yiyerekten süt sağma, yani maksimum verimleri elde edemeyiz arkadaşlar. Belki 5 kilo, 3 kilo, 10 kilo verebilir. Ben bunu üstüne çıkıp da böyle 30 kilo, 35 kilo, 40 kilo süt verimi almak isteyen arkadaşlar, ben meram var, meradan faydalanayım. Ya o şekilde 40 kilo süt alma gibi bir imkanınız olmaz arkadaşlar. İlk öncelikle ne yapmayı bilmemiz gerekiyor. Ben et üretimimi sağlayacağım. Süt üretimimi sağlayacağım. Çünkü süt üretimi farklı bir dal, et üretimi farklı bir dal arkadaşlar. Yani bir Holstein'i getirip de burada söğüt yaprağını yedirme imkanınız az olur arkadaşlar. Narin hayvanlar, verimliliği yüksek olduğu için. Ha, bu hayvanlar doğaya adaptesi yüksek hayvanlar, melez hayvanlar. Ya bu işi yapan arkadaşlar bilir, her zaman melez hayvanları biraz hırçın ve böyle karakteristik olarak sinirli olduğunu görürsünüz. Ya doğa şartlarına daha uyumlu. O yüzden bu melez hayvanları götürüp kendi arazinizde, kendi köyünüzde böyle otlak alanı, fasulyedir, soğan yeridir. Böyle insanlar tahıllarını kaldırdığı zaman böyle ormanda birisi ağaç keser ya da kendi bahçesinden kavaktır, söğüttür. Buraya getirerekten hayvanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bir de hayvanlara sen şunu ye bunu ye demeye gerek yok. Doğaya bırakın, o yemek istediği şeyi yer. Bu söğüt zararlı olsa inan fizyolojisine bu hayvan zaten yemez, tüketmez. Mesela çobanlık yapan ya da kendi hayvanlarına bakan arkadaşlar bilir. Bizim burada ayı mantarı derler ya da zehirli mantarlar vardır. Herkesin bölgesinde farklı şekilde hitap edilebilir. Bu hayvan gidip o zehirli mantarı yemiyor. Rabbim öyle bir yaratmış ki bu hayvana neyi yiyip yemesi gerektiğini zaten Allah biliyor. Ya bu hayvandaki hastalık ne zaman ortaya çıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun elinden otu alırsak, Allah bunları doğada insanın tüketemediği şeyleri tüketip ürüne çevirmesi için yaratmış. Şimdi biz tavukların yemesi gereken tane yemleri hayvanlarımıza enerji yüksek şekilde girdiğimiz zaman asidoz gibi, ondan sonra mide pH'ının bozulması gibi, tırnak yapılarının bozulması gibi problemler çıkıyorlar arkadaşlar. Yani hayvanın doğasına ne kadar yakın beslerseniz hastalıklardan o kadar uzaklaşırsınız. Tabii ki maksimum verim elde etmek önemli. Örnek veriyorum. Bir süt sağımı ortalaması bir Holstein üreticilerin 40 litre alması tabii ki önemlidir onların gelişim sağlayabilmesi için. Ama bir Holstein hayvanı ya da Fleckvieh Simmental hayvanı getirip araziye bıraktığımız zaman o enerji ve vitamin mineral dengesini sağlamamız biraz zor oluyor arkadaşlar.
O yüzden neyi ne yaptığımızı bilelim. Değerli dostlarımızdan, hayvancılık üzerine bilgili abilerimizden, değerli veteriner hekimlerimizden, zooteknist arkadaşlarımızdan kesinlikle bilgi alışverişi yapalım arkadaşlar. Bilmemek ayıp değil, sormamak ayıp benim gözümde. Ya ben her zaman ben biliyorum çabasıyla bir hareket ettiğin zaman çok yanılırsınız arkadaşlar. Tabii ki bazı konularda karar vermemiz, kesin kararlar almamız ya da dönüm noktamız olduğu yerlerde cesur davranabiliriz. Ama bu tür ırk seçimidir, ne yapmamız gerekiyor ya da hayvanlarımıza nasıl bir barınak yapabiliriz, elimizdeki bütçenin kaçta birini, örnek veriyorum elimde 1 milyon param varsa 1 milyonluk ahır yapamam arkadaşlar. Bütçemizi dengeli kullanmamız gerekiyor. Elimizdeki bütün imkanlarımızla ahır yaptığımız zaman içeriye hayvan mı koyacağız, yem mi satın alacağız, tarım arazisi mi ekeceğiz ya da güneş paneli mi alacağız, süt sağma makinesi mi, yem ezme makinesi mi, yem karma makinesi mi? Bizim bir önceliğimiz olması lazım arkadaşlar. Örnek veriyorum, ayağımda benim ayakkabım yok, falanca marka gömlek giyemeyim. Nedir? Benim önceliğim ayağımdır. Doğru değil mi arkadaşlar? Öncelik sırasına göre. Ayakkabımızın kenarı patlamıştır, örnek veriyorum. 10 tane de gömleğimiz vardır. Gidip 11. gömleği satın alır mıyız? Hayır arkadaşlar. Önceliğimiz yırtılan ayakkabının yerisine yenisini koymaktır. Bu da böyle şekilde. Bütçe yönetiminiz çok önemli arkadaşlar. Öncelik sıranız nedir? Örnek veriyorum, bir koyup iki kazanacağınız bir iş varken, örnek veriyorum bir koyup da 5 sene sonra koyduğumuz paraya kazanacağımız işlere yatırım yaparsak atılım yapma şansımız zor olur. Tabii ki sabır her şeyin anahtarıdır. Ama ilerlemeyi ve gelişmeyi de hiçbir zaman unutmamamız lazım arkadaşlar. Hayvancılıkta her zaman ileriyi düşünmezseniz geriye gidip yok olmaya mahkumsunuzdur. Her zaman geliştirmek lazım. Atadan dededen görmüşsündür. O babayı anneyi suçlamaya gerek yok. Onlar o şekilde görmüştür. O onların doğrusudur. O o şekilde yetişmiştir. Ya kimseyi baba sen niye böyle yaptın? Yok İstanbul'dan arsa satın almadın. Ankara'dan arsa satın almadın. Ya senin annen baban bir insanın çocuğunun iyiliğini istemez mi? Eğer ki o günümüz şartlarda finansal olaraktan o şekilde kendini yetiştirseydi, finansal okuryazarlığı olsaydı, dünya piyasası, dijital piyasalar, kripto varlıklar ya da dünyada trendinde ne varsa, yapay zeka trendi mi? Ya ne konuda atılım yapılacaksa sizin anneniz, babanız ya da dedeniz bu şekilde atılımlar yapmaz mıydı arkadaşlar? Herkes her şeyi düşünemiyor. Vay efendim işte şu zaman İstanbul'dan şunu alsaydım. Ya o zaman da o imkanlar oluşturamamış. Siz neden oluşturmuyorsunuz?
Yani bahanelerin arkasına sığınmaya gerek yok arkadaşlar. Senin deden baban sana bu imkanları sağlamış. Bu imkanlar üzerinden gelebilirsin. Bir şeyler yapabilirsin. Yani benim diyebilirsiniz senin unun kuru, tuzun kuru. Yok arkadaşlar, ben de çok mücadelelerden geçtim. Çok çalıştım, çok zoruma giden işler yaptım ama gocunmayacaksınız arkadaşlar. Gocunmaya gerek yok. Bir insan kendi parasını kazanıyorsa, çalışıyorsa, emek ediyorsa ondan kralı yoktur arkadaşlar. Bir de hayvanlarda ağız değiştirme diye bir şey var arkadaşlar. Bazı tükettiği yemleri olsun. Yemleri demiyorum, düzeltiyorum. Doğada meşe yaprağından otluğa geçebiliyorlar. Mesela görüyorsunuz arkadaşlar. Söğüt yaprağını iştahla tükettiler. Karınları bir miktar dolduktan sonra çayır otuna yöneldiler. Bu da koyuncular daha bilir. Koyunlar da biraz daha fazladır. Ağız değiştirme derler arkadaşlar. Şimdi tekrardan çayıra hayvanlarımızı sürdüğümüzde 1-2 saat çayırda otlatıp tekrardan söğütü yaprağına ilgilerine olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ya bu şekilde hayvanlarınızın ağzını değiştirerek, farklı otlar vererek bölgenizde örnek veriyorum. Taban arazisinde çayır vardır. Yukarıda kuru otlak vardır. Yağmur olduğu zaman kuru otlar yumuşar. Hayvanlarınızı çayırdan o kuru otluğa doğru yağmur yağdığı sürelerde, yani hava şartları, yağmur durumu, iklim özellikleri, yani çobanlık deyip de basit geçmeyin arkadaşlar. Çobanlığın da pasif noktaları var. Atalarımız ne demiş? Kimseyi küçümseme, çobanı bile küçümseme. Hiçbir şey bilmiyorsa senden iyi koyun gütmesini, hayvan otlatmasını biliyordur derler. Gerçekten hiçbir işin basit yanı yoktur. Hiçbir iş basit değildir. Bu ülkemizin hayvancıya da, ayakkabıcıya da, üreten herkese ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir kürdan çöpünü yapıp da bir bebek oyuncağını bile üreten arkadaşlara benim sonsuz saygılarım var. Büyük arkadaşlarımın ellerinden öperim, küçük arkadaşlarımın gözlerinden öperim. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin arkadaşlar. Elinden küçücük bir işleri yapmayı isteyen bir insanın elinden tutun arkadaşlar. Mesela izlediğiniz zaman ne diyebilirsiniz? Ya benim elimden ne geliyor? Arkadaşlar elinizden hiçbir şey gelmese bana beğeni, abone yapmanız bile, abone olmanız bile benim için çok çok yeterli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan bir problem olursa, işte böyle çiftlik kurulumu olur, hayvan seçimi olsun, danışmak istediğiniz bir konular olur. Kimseden bir ücret talep etmeden, bir karşılık beklemeden elimden geldiğince yardımcı olabilirim. Arkadaşlar her şey para değil. İnsanlık da önemli. Sizin ürettiğiniz bir hayvan, benim hayvan üreticileri benim rakibim değil, değerli arkadaşlarımdır. Onlar 5 üretirse ben iftihar ederim. Benim hayvanımdan 10 katını Allah onlara nasip etsin. Daha fazlasını izleyen herkese nasip etsin arkadaşlar. Hayalini kuran herkes de bir gün inşallah hayallerine ve isteklerine kavuşur arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız benim için önemli. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gitsin arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.